Hayır.
Aa, ucubeye dönüşmüş.
O ucube falan değil. Benim arkadaşım.
Farkında mısın? Arkadaşın şehrin altını üstüne getiriyor.
Onunla konuşmama izin verin.
Kötü bir fikir olduğunu biliyordum.
Danny, çok özür dilerim. Bu olanlar benim hatam. Seni tehlikeye attım çünkü bir unicornla dost olmak istiyordum ve gerçek olduklarını kanıtlamak.
Unicornlar gerçek değil. Yanıldın. İkimiz de yanıldık.
Dinle beni. Unicornlar gerçek ve bu bunun kanıtı. Seni çağırdığım için yanıma geldin.
Şu borazanı öttürmeyi bırak.
Danny, yüreğinin derinlerinde bir yerde gerçek bir unicorn olduğunu biliyorsun, öyle değil mi?
Hayır, yüreğimin derinliklerinde canavar olduğunu biliyorum. Hayır, Bubbles. Bunu yapmak istemedim. Olamaz. Ne yaptım ben? Aa! Aa! Aa!
Yuppi! Müzeler insanı gerçekten yoruyor.
Bubbles!
Sen iyi misin?
Ne? Danny nerede?
Çok üzgünüm Bubbles. O...
Ha?
Tekrar poniye dönüşmüş.
Ama nasıl?
Aa, çocuklar.
Bunun olduğuna inanamıyorum.
Hop, benim hatam.
Danny, o iyileşecek mi?
Evet, iyileşecek Lady Bubbles. Borazanınızın sesini duyduk. Üzgünüm biraz geciktik. Biri GPS kullanmak istemedi.
Kestirme bir yol biliyordum. Bildiğimi sanıyordum.
Aygırlar.
Aygırlar hangisi oluyor?
Saya benzerler ama unut gitsin, kimin umrunda?
Bubbles?
Danny, çok üzgünüm. Kendimi çok kötü hissediyorum.
Ben de çok üzgünüm Bubbles. Seni suçladım ama aslında bunun sonuçlarını ben de pek iyi düşünemedim. Bana yardım etmeye çalıştığını biliyorum. Biliyor musun, bir unicorn olmayı o kadar çok istiyordum ki.
Ama Danny, sen zaten bir unicorn değil misin?
Pekala Bubbles, duygusallığını anlıyorum ama bu iş artık iyice içinden çıkılmaz hale geldi.
Hayır, Bubbles haklı Danny.
Anne, o unicorn sürüsünün arasında senin ne işin var?
Artık gerçeği öğrenecek yaştasın. Üzgünüm oğlum ama kendini keşfedeceğin ergenlik yolculuğuna kadar beklemek zorundaydım.
Olamaz! Burada neler oluyor böyle?
Eğer şu saçını birazcık kestirseydin er ya da geç bunu öğrenecektin nasılsa.
Nedir bu, diş mi?
Bu bir boynuz. Ah Danny, senin için öyle mutluyum ki.
Bu hayatımın en güzel günüydü.
Turşu paraşütüne de binmeyi unutmayın. Hediye mağazasında bulabilirsiniz. Oh.
<laughs> Ne büyük şanssızlık. Teşekkür ederim efsanevi unicornlar.
Danny, vedalaşmamızın zamanı geldi. Unicornların koalisyon ekibi karargahına dönmemiz gerekiyor.
Uydurmasyon gibi görünse de değil.
Bubbles, sen gerçekten benim en iyi dostumsun.
Aa, çok güzel.
Beni çağırmak için bunu kullanabilirsin, tamam mı? Ya da bana mesaj at.
Sürekli çağıracağımı biliyorsun.
Ah, umarım her zaman olmaz.
İyi yolculuklar.
Güle güle, iyi yolculuklar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.